Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bugün... Vii, niye açmadın anne? Biz bugün Escape the I M A P oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
Ne?
Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Ne diyor? on bir tane tencerede yemek mi? Pozolo, pozole de bilmem bir şeyler toplayacağız arkadaşlar. Bakalım ne toplayacağız. Açılmıyor. Aha. Evet, dikkat et. Ölürsek var ya, baştan başlarız. Gez gez gez. Bakalım ne olacak. Aynı yere dönüp dolaşıyor. Ha, E'ye bas hele. E'ye bas. Aa, anahtar.
Hu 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 hu.
Ne diyor? Gri anahtar arkadaşlar.
Nerede olacağız?
Öbür taraftan gidelim ya.
Ne?
Aa, tencere. Al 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 al. Yemeği alsana anne. Hı. Bir tane aldık arkadaşlar.
İyiydik.
Bu yeşil kapıymış. Bu yeşil kapı. Buraya girelim. Buraya gir. Tencere var. Hı. Wow, iki oldu.
Ki oldu?
Bu bana böyle gel. Bu tarafa git. Ha, git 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 git. Bu tarafa git. Burada bir yerde bir şeyler olması lazım. Değil mi anneciğim?
Ay koku da şimdi.
<laughs> Nereden biliyorsun? Gri kapı neredesin? Neredesin? Oh, hele gir gir oradan al.
Bak.
Aman. Aç hele. Git köpeğin yanına. Bir şey olacak mı? O neydi kız? Aa, E'ye bas. E'ye bas. Aa. Köpeği kurtaracağız. Aa. Buraya gir, buraya gir. Hı. Aa, kırmızı anahtar.
Aa, kırmızı anahtar. Bakacağız sana.
Sen anahtarlar kalsın sende. İn aşağı, aşağıdan. O neydi kız?
O nerede?
Gidiyordu. Aa, bulduk gri kapı. O gri kapı değil miydi?
Deli deli.
O gri kapı değil miydi anne?
Deli deli.
Ebrar ya. Hele git git. Git hele git.
Bu mu?
Yani buraya git.
Deli mi?
Gri kapı değil mi o?
Yok mor lan. Mor. Deli.
Gülüşe bak arkadaşlar. Aman.
Sarı sarı.
Dünyayı sallıyor şu anda. Ay. Anca yürüyene bak. Ama yürüyüşü hele. Hele git buraya git. Göre gelemez sana.
Anne gitsene. O gelene kadar biz on yere geçeriz. Bu taraftan git.
Gitti.
Bu taraftan git. Vallahi hantal hantal yürüyor. Aha.
O ne? Ekmek mi?
Ne bileyim ekmek mi bir şey aldık ama. Ekmek galiba. Burada ne varmış? Buralarda ne var? I M A P. I M A P diyor.
<laughs>
Aha bulduk. Bir tane beş tane oldu arkadaşlar. Son altı tane.
Beş.
Son altı. Onlar da kapılardan bulacağız galiba da.
Anne kuyuyu kapı bulmayacağız mı? Nerede acaba?
Hı. Aa, sarı anahtar.
Ha.
Sen anahtarları topla, yani gördüğünü topla. Tamam mı annem?
Hı.
Ama ölme lütfen. Bak o kadar geldik. Ay yeşil. Yeşil kapı.
İki.
Ya bak yeşil kapıyı gördük. Ama diğerleri nerede? Ebrar hep aynı yere gidip geliyor. Ebrar. Hani bu tarafa git bu sefer. Hep aynı yere dönüp dolaşıyor. Burada yeşil kapı var. Onu biliyoruz. Buradan git. Burada ne var bakalım.
Bu.
Yok anne güvenli bölgeye gidiyorum yine ya. Ver hele bana. Ver hele bana ne?
Tutup
Bana ver hele ben bulayım.
Hmm.
Buraya git. Buraya git. Git buraya. Aa, kırmızı kapı. Kırmızı anahtarı.
Geliyor.
Vay. E'ye bas. Ne diyordur? altı kere üç. altı kere üç. on sekiz artı yedi. on sekiz <laughs> artı yedi. Bir dakika beynim durdu. altı kere üç on sekiz değil mi?
Bu.
yirmi beş E'ye bas.
Bu.
He. Olmadı.
Hı hı.
Aha mavi anahtarı verdi. yirmi beş arkadaşlar. Nerede ki mavi anahtar?
Ben bulayım. Ee!
Ne bari? Buraya buraya. Hı.
Bu da da anahtar.
altı kere üç on sekiz değil mi arkadaşlar? Biraz matematiğim kötü. Kusura bakma.
O ne?
Al şey yap. Tencere, tencere tava, kuşkan. Tencere tava, kuşkan.
Yiyecek. Helikopter yiyecek de.
Pringles diyor. Yani oradan geç, kaçacağız. Aa gri anahtarı. Aferin yo. Aa köpeği kurtaracağız yine.
Ah, köpek hasta.
Köpekler sana ısındık. Nerede sen?
Acaba köpeği kurtarınca ne oluyor arkadaşlar? Onu merak ediyorum.
Ben sana kap kapı bulacağız.
Sarı kapıyı bilmiyorum nerede anne. Sen bulacaksın. Ve ben bulayım. Aynı yeri dolaşıp geliyoruz ya anne.
Geliyor.
Şimdi kırmızı kapıyı açtık, gri kapıyı açtık. Şimdi sarı kapıyı açacağız arkadaşlar.
Nerede acaba?
Son dört tane kaldı.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Ver anne, ben oynayayım biraz. Lütfen.
Hmm.
Tamam hadi git hadi.
Nerede burada?
Ebrar bana vermiyor arkadaşlar ya. Ben de oynamak istiyorum. Ölürsen görürüm sen Ebrar. Ölme. Amur kapı. Mavi anahtar nerede ya? Ana.
Ey!
Mavi kapı nerede? Mavi anahtar pardon arkadaşlar. Mavi kapı nerede ya? Mavi diyorum, sarı kapı. Hala mavi diyorum, hala mavi diyorum. Anne bana ver.
Baba bu bana ver.
Maviyi bulayım sana vereyim.
Hı.
Öyle mi?
Hı hı.
Neden?
Hı.
Biraz oynayayım. Aa, burada, aa, bunu almıştık arkadaşlar. <laughs> Ben de heyecanlandım diyorum. Aa, sarı kapıyı buldum.
Nerede bu?
Aa, mor kapı anahtar.
Ver.
Dur kızım. Şuraya gireyim, şuraya gireyim. Ama mavi anahtarı bulmadım ki. Sen dedin mavi anahtarı bulunca ver dedin. Öyle demedin mi bana? Öyle demedin mi anne? Dedim mi demedim mi? Arkadaşlar dedim mi demedim mi? Doğru söyleyin. Şimdi doğruya doğru. Anneciğim. Öyle söylemedin mi anneye? Demedin mi anne? Mavi kapı, mavi anahtarı bul ver diye. Öyle dedi değil mi arkadaşlar? Buraya da girmişiz.
Anne.
Anne.
Vallahi anahtar işte bana ver.
Tamam. Biraz da buraya gidelim. Bakalım burada da ne var? Aa,
Oo, ay onu artık ya.
sarı anahtar. Tih.
<laughs> Anne, ben öbür anahtar var dedim salanmış.
Ne güzel sevinmiştik ya. Ne güzel sevinmiştik. Gene aynı yere geldik ya.
Ne güzel sevinmiştik arkadaşlar. Ha, yeşil kapı.
Anne.
Yeşil anahtar. Ay, yeşil anahtarı almamış mıyız biz?
Aa.
Niye söylemiyorum? Ben orada heyecan yaptım.
Anne mor kapı bulmuştuk.
Şimdi buradayız, tamam mı arkadaşlar? Bu ne? Bunlar ne?
Derimizi ona dedik.
Şimdi biz buradaydık. Tamam mı? Buraya bir gidelim. Böyle dur. Bu sefer bu tarafa gideceğim arkadaşlar. Burada neler var onları bir keşfedelim.
Anne, mavi anahtar var.
Hı?
Anahtar.
Mavi anahtarı bulacağım kızım. Şimdi hep böyle gideceğim arkadaşlar. Bakalım buralarda neler var. Burada sarı kapımız vardı. Burada
<laughs> Anne onu aldık ya.
burada sarı anahtar var. Anne o sarı mı? Emin miyiz sarı olduğuna?
Sarı.
Aynen sarıymış. Yarabbim ya. Biz on saat bir yer buluruz artık arkadaşlar.
Anne mor kapı nerede?
Mor kapı buralarda olması lazım.
Nerede bulmuştuk?
Evet, bir yerde bulmuştuk ama nerede bulmuştuk? Yalnız arkadaşlar az bir şeyimiz kalmış. Bak gene aynı yere geldik. Yuhu.
Just koyayım.
Evet, biz niye hep aynı yere geliyoruz annem?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu? Bu sefer bu tarafa gidelim bir.
Tuttu.
Burada ağaç var. Burada ne var? Burada, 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 burada bir şeyler var mı acaba? Burada bir şeyler var mı? Yok. Buraya gideceğim. Eee, biz gene güvenli bölgeye gelmişiz arkadaşlar. Ben şuraya <laughs> bir gideyim. Aa, buraya. Hep buraya gidiyoruz hep. Ben bir şey diyeceğim. Biz burayı nasıl geçeceğiz? Bu oyunu nasıl geçeceğiz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum anne.
Kırmızı kapı burada.
Güzel burada.
Burada ne var? Bu kadın nerede? Karı.
Kadın
Karı nerede karı? Burada bir şey yok.
İnsan diyor.
Birisini mi öldürüyor? Sen öyle mi? Bu da gri kapı arkadaşlar. Burada ne vardı? Buraya gidelim bir de. Aha, burada bir şey var. Hmm, çekiç lazım diyor Ebrar. Aa, bulduk bir tane. Dokuz oldu arkadaşlar.
Dokuz.
Son. Dur, bu kız belki biliyor mu kapıyı, gidelim kızla beraber. Kız git hadi git.
Tony kız.
Kızın üstüne çıkmışız arkadaşlar. Bir dakika ya, ben buradan bir gideyim. Şuradan bir gideyim.
Kaymışım mutlum.
Buraya doğru bir ilerleyelim. Burada ne var acaba? Burada bir şeyler.
Geliyor.
Ama Guavaydi. Guavaydi.
<laughs> Anne.
Aa, burada yemek buldum.
Anne o ne?
Oo, on oldu arkadaşlar, son bir tane.
Anne o ne? O ne? İçine.
Köpeği de kurtarmamız lazım. Aa, mavi kapı. Ama mavi anahtarı bulamadık.
O da da.
Hı?
O da da. Anne bu anahtar. Anne o da da.
Mor kapı yavrum, anahtar değil. <laughs> Ödüm kopardı ya.
Anne deli deli. Aa, aa.
<laughs> E, on bir tane topladık şu anda arkadaşlar.
Ne?
Köpeği mi kurtaracağız? Ne yapacağız? Mavi anahtar nerede ya?
Ev, ev.
Ya ben ne oluyor?
<laughs>
Mavi anahtarı bulamadık ya. Mavi anahtarı bulsak iyi olur arkadaşlar.
Nerede acaba? Kılıkacağınmış. <laughs>
<laughs> Mavi anahtar neredesin? Şöyle bir en diplere doğru gideceğim arkadaşlar. Bakalım en diplerde ne var? Böyle E'ye bas.
Bu ne?
Açıldı. Aa.
Münüs.
Yeşil anahtar verdi. Arkadaşlar yeşil anahtar verdi. Ebru, yeşil kapı neredeydi anne?
Biz piştik ya. Ona diyeceğiz.
Yeşil anahtar. Yani köpeği kurtarmamız gerekiyor büyük ihtimal arkadaşlar.
Oğlum içinde hani hani.
Burada ne var?
Ay ay.
Mavi, mavi kapı burada arkadaşlar.
Ay.
Unutmayın lütfen. Mavi kapı buradaysa yeşil kapı nerede? O iyi, gene geldik aynı yere ya.
<laughs>
Yeşil kapı neredesin? Yeşil kapı.
Karşıya sevmiş.
Ha? Aha, burada bir şey var.
Nece şimdi bakın.
Kız biz de girek bari bunlar açmışken. <laughs> Biz de girek. Oh, teşekkür ederim arkadaşlar. Thank you. Arkadaşlar şeyi almadan girdik yani. Başardık bir şekilde. Aa, mavi anahtarı buldum. Mavi anahtarı buldum. Arkadaşlar bu köpeği kurtarmamız lazım. Yoksa kaçamıyoruz ya. Bir şey diyeceğim.
Çık anneciğim.
Burada bir şey var ha. Burada bir şey var. Bu buraya saklanıyor. Bunu, bunu buradan çıkarsalar güzel olur aslında. Çık kız buradan. Hı.
Ana deli de.
Gelişi
Ana deli o.
Gelsin işte, çıksın oradan. Diyor.
Oo, e bu ne var? <laughs> Gidiyor mu?
Gidiyor.
Emin misin? Bize mi geliyor?
Gidiyor. Belki, belki gitsin.
Nerede?
Gidiyor da.
Nerede? Çıkayım mı?
Gitti.
Burada bir şey var ya. Kar hep buraya geliyor ha. Bu kar hep burada arkadaşlar. Burada bir şey var bence. <laughs> Niye orada? Ebrar?
Hı.
Niye orada o kadın? O kadın neden orada? Mavi kapı buralarda mıydı? Aa!
Anne, anne.
Ölüyorduk ha. Ölüyordum. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Mavi kapı burada olması lazım anneciğim. No.
Anne üç tane.
He?
Üç tane anahtar almıştık.
Hadi kızım. Ölüyordum ha.
Son kez.
Hı?
Son kez.
Son kez. Aa, mavi kapıyı buldum.
<laughs> Anne.
Mavi kapı. Ha bu ne oluyor abi?
Anne tata tata anne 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 bak.
Bassana. Aa, son bir tane kaldı. Anne onu aldık ya. Gittik düğmeye bastık. Ay yeşil kapıyı da bulursak arkadaşlar.
Hı, bir almadı. Anne beş beş almadı kızım.
Ha. Evet kızım. Yeşil kapıyı da bulalım.
Hı.
Kurtulalım şundan bir.
Kırmış da henüz.
Anne ne oluyor anne?
<laughs>
Ay başıma bir ağrı girdi. Ağrı saplandı sanki.
Karıştırmış.
Kırmızı anahtar.
Karıştırmış.
Ve yeşil kapı güvenli bölgenin oradaydı Ebrar.
<laughs>
Niye söylemiyorsun anne? Güvenli bölgenin oraya gitmemiz lazım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Sen ne bileyim ki?
Biliyorum ben şimdi.
Buradan bir yerde güvenli kapı olması lazım arkadaşlar.
Yakın.
Uy, gene aynı yere geldik ya. Aa, karı burada. Kız güvenli.
Kiye bir de.
Bu sefer de güvenli bölgeyi bulamıyoruz ya. Bu ne ya? Heh, güvenli bölgeyi buldum. Şimdi burada arkadaşlar yeşil kapı. Heh. Son düğmemize de bastık. E ne yapacağız şimdi?
Mutlu.
Köpeğin yanına mı gideceğiz?
Evet.
Köpeği nerede hocam?
Yapma söylemiş seni kan var.
<laughs> Köpeğin yanına mı gideceğiz anne şimdi?
Gideceğiz. Caması inşallah.
Nereden gidecektik köpeğin yanına?
Buradan, buradan. Kırmızı kapı burada olduğuna göre.
Abi
Burada mavi. Ha? Dur bir dakika. Burada mı? Neredeydi kız? He, bu taraflarda olması lazım. Burada.
Son kez.
Buralarda olması lazım arkadaşlar.
Son kez, son kez.
Bulamıyorum şu anda.
Olsun anne.
Mavi kapı. Köpeği bulamıyoruz arkadaşlar.
Köpek çok tatlıydı. Koptu kız. Öyle de diyor kanmış ne kanmış. En bakayım musabuzati.
Ama
Lakam en bakayım misal
dibimdeydi arkadaşlar. Ruhum çıktı geri girdi şahsen. Kız köpek neredeydi annem?
Bilmiyorum.
Burada mıydı? Köpeği bulamıyorum şu anda. Kadını inine gidelim bir arkadaşlar. İninin oralardaydı. Karı nerede o karı?
Bitti.
Burada mıydı? Kız köpeği bulamıyorum şu anda. Şu anda köpeği bulamıyoruz. Ama mavi anahtar burada. Heh, buldum köpeği buldum.
Hadi tipe bak.
Bir şey oldu şu anda.
Hadi tipe bak.
Ee, ne yapacağız? Güvenli bölgeye gidelim bir arkadaşlar.
Amin.
Çünkü verdik köpeğe. Karı nasıl gülüyor?
<laughs>
Evet, güvenli bölgeye gidelim diyeceğim de gidemiyorum şu anda.
Şurası.
E verdik ki köpeğe mamaya. on bir tane şey yaptık, topladık.
Kaç diyor?
Kaç mı diyor?
Hı hı.
Kaçıyorum şu anda zaten. Yeşil kapı, yeşil kapı diyor. Güvenli bölge neredesin? Güvenli bölge, güvenli bölge. Güvenli bölge. Buluruz inşallah bugün arkadaşlar. Evet, bulduk sayılır. Bulduk galiba. <laughs> Hatice bulamıyor şu anda. Hem bulduk bulduk. Yes. Ee, nereye gideceğiz şimdi? Buraya mı?
Yok bitti onun.
Oyun bitti mi? E, ne yapacağız buraya?
Anne bu bu.
Buraya mı?
Hı hı.
Ay map üç.
Buraya mı gireceğiz? Ee, arkadaşlar oyunumuzu bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.